O, filmdeki gökkuşağı o benim Açıdan bir korayı, içim orta tarayı Hepsi göpülüyor, demiş gibi bu manzarayı Gece yaşam savaşı, <tiğil> ölüm ekmek arası Biraz papaz karısı, sabah hiç sırası Okey, olgunlaşamadım ama bir yandan kaçtım Bir yandan savaştım Aaaa! <laughs> Sen de düşün gibi görün Filozof gibi düşün Aklını yere düşür Böyle silah iyi ilaçlarla üzüntüler seni bölüştür seyirleri terk edemeyi ki Vücudumda yara oldu bak gecenin izi Annem babana benzemedi diye Uyardı beni babam bana benzetirse sorun zaman dilimi Yukarıdan uzun yorumları Bu yere söyle saplan Bunlara bekle beklentileri Zaman her şeyin ilacı Yaşıyorum Keyifli